Aşkın yokuşuna yetmiyor nefes. Zirveye çıkmayı düşleme gönül. Gizemli aşklara bu dünya kafes. Ateşi yakmayı düşleme gönül. Seven yürüse de yarın yoluna, sevilen naz eder almaz soluna. Gece yatağına, gündüz koluna, sakın ha, sakın ha takmayı düşleme gönül. Kadının sohbeti baldan tatlıdır. Derdini sorarsan kat be katlıdır. Genç kızın hayali beyaz atlıdır. At yoksa bakmayı düşleme gönül. Evde bekleyenin gözünü yaşlı bırakıp diyorlar çok ağır başlı. Aleme uyup da kalbime taşlı, pirinci, pirinci sokmayı düşleme gönül. Şairlik nam değil, Allah vergisi. Ne kılavuzu var ne de dergisi. Kalemin ucudur şiir sergisi. Makamı yıkmayı düşleme gönül. Makamı yıkmayı düşleme gönül. Düşleme gönül, gönül.